Benim vampir deneyimim oldu.
Seyhan'da da bir vampir havası var.
Niye yarın konu varken anlat işte ya.
Niye yarın şimdi şey?
Hayır, mübarek günde günaha girmek istemiyorum.
Ha söylemeyeyim diyor. Yarın da mübarek gün. Yarın da Ramazan.
Evet ama bugün Kadir
Ya bugün Kadir Gecesi ya.
Ha.
Gecesi ve camileri dolaşacağım. Sandalye yiyecek halimiz yok. Tüm canlı etlerin içerisinde kan organik olarak var. Arkadaşlar, insan kanıyla ilgili deneyimlerimi size yarın paylaşacağım.
Bunu jöleli yemek haline getiriyor.
Okey.
Ve kanınız donacak başıma gelenlerden dolayı.
Ay.
Sizin kanınız donacak. Benim kanla ilgili çok önemli vampirlikle ilgili tecrübem var, başıma geldi.
O zaman minik bir tüyo ver bari. Hayatına giren kişi kanını mı emmek istedi?
Hayatıma giren ünlü birinin üzerimde uygulamış olduğu ve halen de hayatını vampir olarak yaşıyor.
Abi en son izlediğim vampir filmi neydi biliyor musun?
Vampir mi o hayatında?
Hayatım, bir
Ya yarın...
Ya dinledin mi?
dakika.
Bakma.
Abi.
Kelime oyunu yapma. Hayatının vampiri başka bir şey, bedeninin vampiri mi?
Bedenimin vampiri.
Bildiğin kandan bahsediyoruz yani.
Evet ve ben de içiyordum.
Ve ünlü bir insan.
Abi yarın anlat, şu an anlat.
Ne?
Ayrıntıları anlatacağım.
Tabii. Şimdi anlatma ya.
Sen de içiyorsun.
Vallahi istifra edeceğim.
Mübarek günde bahsetmek
Bak Seyhan.
Savaş abi bomba geliyor bomba.
istemiyorum.
Tutamıyorum kendimi. Herhalde yanlış hatırlamıyorsam.
Benim başıma gelen korku filmlerinden daha tehlikeli.
Peki Seyhan şimdi...
Sizin ve çocuklarınızın başına gelebilir. Yarın anlatacağım.
Peki Seyhan bir şey soracağım.
Tamam.
Savaş abi hatırlattı.
Merak ettim ben de.
İslamiyet'te hayvanın kanını içmek vesaire bile haram.
Haram ya.
Haram canım, haram canım tabii ki ya.
Ben kan içmekten zor kurtuldum.
Haram.
Daha fazla konuşturmayın beni.
Konuş diye söylüyoruz zaten.
Yani bir insanı öldüreyim ve kanını içeyim psikozuna girmiştim.
Oo.
Yarın anlatacağım.
Tam manken.
Eski manken
Türkiye'deki
Eski manken
marjinal.
vampirleri açıklayacağım.
model.
Marjinal manken.
Ha?
Yarın Türkiye'deki ünlü vampirleri açıklayacağım.
Aa, var mı içimizde?
Ya bizim içimizde vampirler var ya.
Tabii.
Ana.
Ya olmaz mı ya? PC Magazin'de haftanın dedikodusunda
72 mi bu?
Evet, 70.
bir Yalı'daki partiyi yazdı ya.
Yazdı orada.
Allah rahmet eylesin.
Ay Allah'ım yarabbim.
Nerede ses getirmişti o yazı?
Neler daha duyacağım ben bu
Ya
Yarın bu olayla ilgili bir de hoca şey yapalım.
masada.
bağlayalım.
Ben hiç sormaya vaktim olmadı. Ciddi bir hoca benim yaşadığım bu olayların günahlarımla ilgili
Sen yanmışsın sen artık.
Ya yarın gelebilirse biz masaya bir hoca alalım.
bana ne yapmam gerektiğini anlatsın.
Günlerdir burada biz kendi dilimizin döndüğünce bazı şeyleri konuştuk ettik ama masamızda bir hoca olsa aslında onunla konuşsak işi sulandırmadan iyi olur yani.
Bravo.